Ee, Edirne'de bu sene yaşadığımız mülteci akınında da başıma ilginç olaylar geldi aslında. Ee, orada bir e, jandarma, yani güvenlik güçleriyle köşe kapmaca oynuyorduk sürekli. Ee, o yüzden e, kılıktan kılığa girdiğimiz oluyordu böyle. Zaten sakallarım falan var. İşte şapka, çamura falan bulanıp böyle değişik değişik yollardan. Çünkü her geçen gün yolları daha farklı yerlerden kapatıyordu. Farklı yerler bulup giriyorduk mülteci rolüyle. İşte sabah gidiyorum, akşam geliyorum. O kadar motiveyim ki bir şeyler üretmek istiyorum orada. Ondan sonra bir akşam tam döneceğim. Ee, bir baktım her yer barikat ve jandarmayla böyle yığın olmuş. Bir de gece karanlığı göremiyorum. Tam barikat var, benim aradan girdiğim bir yer var. Oraya gidiyorum. Gö- orada görevli güvenlik gücü var. Geri dönüyorum. Başka yere gidiyorum. Orada da aynı. E, orada esir kaldım. Otele gidemiyorum yani. Ondan sonra düşündüm, düşündüm ne yapmam gerektiğini. E, orada otobüsler vardı. Göçmenler dışarıya taşmasın diye orayı abluk altına almışlardı. Otobüste de isteyeni İstanbul'a geri döndürüyorlardı. Ben de mülteci gibiydim zaten. O yüzden otobüse bindim. E, oradaki şoföre de dedim böyle böyle ben gazeteciyim. Buradan çıkamıyorum. Beni otobüste çıkarmanız gerekiyor. Yardımcı olur musunuz? O da sağ olsun e, ele vermedi beni. Arkaya, arka kapının oradaki koltuğa oturdum. Şansıma orada tam benim olduğum koltuk, koltuğun oradan kapıdan şey girdi. Görevli girdi, asker. Kimlik sorgulamasına falan başladı. Ben de böyle <laughs> mülteci gibi olduğum için hani bana sormadı Allah'tan. Arada kaynadım. Öyle çıktım o güvenli bölgeden. E, arkadaşım beni aldı, otele götürdü.